Herkese millet, bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. Soru cevap yapacağım yani geçen paylaştığım videoları gördüğünüzdür umarım. Orada soru cevap yapacağımı söylemiştim zaten. Şimdi ise sordum tekrar, birkaç soru geldi. Onları da alıp videoyu en sonunda tamamlayacağım. O zaman ilk sorumuz gelsin. İlk sorumuz abi kaç santim? Şakaymış arkadaşlar. Ee, bir. Animasyon fikri aklına nasıl geldi? Bir gün uyandım. Tamam, YouTube'a baktım. Dedim anasını satayım. Çöp adam animasyonları çok izliyordum. Ama çok da garip animasyonları da. Alan Baker'ın animasyonları gibi. Neyse izledim izledim. Sonra bayağı hoşuma gitti. Animasyon yapmayı öğrendim. İlk Flip Clip'ten bayağı kalitesiz yapıyordum. Sonra hemen D C iki fark ettim. Um, Drawing Cartoons iki yani. Orada oradan başladım. Kendi karakterlerimi yapmayı öğrendim. Yaptığımda sonra öyledir böyledir karakter oluşturdum. Yine animatörler tanıştım. Öyle kendi karakterim böyle oluştu. iki. Bu kanalı açarken korktum. Neyden korkacağım? Yani ailemden mi? Ailemden hiç korkmadım bu arada. Ailem de beni hiç darlamadı bu konuda. Yani o yüzden korkmadım. üç. Kaç yaşındasın? Evimi basacaksın amına koyayım. Allah Allah. Bu nasıl sorular? Neyse. on iki. En sevdiğin yemekler ne? Benim en sevdiğim yemek kumpir. En sevdiğim kanal. En sevdiğim kanal Orkun Işıtmak abim. Orkun Işıtmak. Fesimi geri ver. Yok ay kaskımı <laughs> geri ver. Yani, videoları cidden çok kaliteli. Ben seviyorum. İzlerken yani hoşuma gidiyor. Hem ondan seviyorum. Ha, bir de animatör olarak soracaksan benim en sevdiğim animatör kendim. Kendim evet. Neden Bay Kedi? Çünkü kedileri seviyorum. Neden dört ayak üstüne düşüyorsun? Sen bir insan karışımı kedisin. Şimdi bu konu hakkında konuşmak biraz garip. Benim karakter insan karışımı kedi değil. İsterse kedi gibi de davranabilir. İnsan gibi de yani ama kurgusal karakter. Buna takmayın be kanka. Animasyona nasıl başladın? Şimdi animasyona şöyle başladım. Ya çok animasyon izliyordum. Sonra hevesim geldi. Heves. Neyse ben çok istedim animasyon yapmak. Sonra bir uygulama buldum. Öyle işte. Az önce anlattığımı kısaltmışım. Kurtlar Meow meow nigga. Size ne oğlum benim karakterim kedi olmasından. Çünkü kedileri severim, hem de mavi ol. Anam mısın babam mısın amına koyayım, nasıl bir soru. Yazılımcı olmak isterim. Flipa klip kullanırdım. Bu kadar mıydı arkadaşlar? Flipa klip kullanırdım. Okey. Uzasın diye videoyu neler neler yapıyorum ya. En sevdiğim karakter Minecraft'tan Steve. Lan kapat şunu! Senin olmadığın kesin Yiğit'ciğim. Rüzgar.